That's 'cause I like you a lot, so I'll give it a shot. Give it all I got. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the
Bak, ne olduğunu anlıyorum. Bir gün gerçek dünyada önemli birisin, sonra ise buraya düşüp bir değişik bir karaktere dönüşüyorsun. Ya da bir soytarı. Ve içinden hala o eski kişiliğine tutunmak geliyor. Fakat en sonunda bu sana ne kazandırıyor ki? Mesela Ragatha her zaman iyi ve sevimli davranıyor. Fakat her macera sonunda parçalanıyor. Ve şu anda istesek de istemesek de hepimiz birer çizgi karakteriz. Neden öyle değilmişiz gibi davranalım ki? Evet, ilk dublaj deneyimim oldu. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Elimden gelen bu. Sizce ilk dublaja göre nasıl olmuş? Bu arada cızırtılar ve ses kesilmeler için özür dilerim. Hani ilk dublajım ya. Neyse, şu anda zaten soru cevap kısmını bitirdim ve kendi tanıtma <laughs> şeyine başlayacağım birazdan. Bu da böyle çerezlik bir videoydu. Başka dublajlar da yapacağım zaten. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.